Bugüne kadar başka bir mevkufiyetiniz oldu mu?
Evet, 31 Mart hadisesinde aynen böyle sebepsiz yere tevkif edilmiş ve bir hafta kadar tutuklu kalmıştım.
Ne zamandan beri siyasetle uğraşıyorsunuz?
Siyasetle uğraşmadım. Bütün hayatımı dine, ilim ve irfana bağlamış bulunuyorum.
Ya teşkil ettiğiniz cemiyetler?
Onlar da ilmi cemiyetlerdir. Yunanlıların İzmir'i işgali üzerine bir beyanname hazırlayarak, İtilaf devletlerinin İstanbul'daki mümessillerine vererek bu şen'i tecavüzü protesto ettik. Eğer bu hareketimize siyasetle uğraşmak denebilirse, işte tek vakam bundan ibarettir.
Frenk Mukallitliği adlı kitabının inkılap düşüncelerine ters düştüğü iddiasına ne diyorsun?
Kesinlikle yanlıştır derim. Yapılan inkılap, şapka inkılabı, yazdığım risaleyi tasvip etmeyebilir. Basit ve tehlikeli görebilir. Fakat kendisine karşı yazılmadığı ve muhatabı olmadığı halde bir kitabı, bir düşünceyi mahkum edemez.
Dinle şapkanın ne alakası var? Birisi vicdan işi, öteki medeniyet.
Reis Bey, ne vicdan medeniyetten, ne medeniyet vicdandan ayrılır. Din sadece Allah'la kul arasındaki bir düşünceden ibaret değildir. Hayatın her safhasını rıza-i bariye göre tanzim etmiştir. Kur'an ve sünnette, icma ve kıyasta bu alenen çerçevelenmiştir. Bir insan dinin hükümlerini ya toptan mümkün değildir.
Ne demek bu şimdi? Şapka giyen kafir mi olurmuş?
Biz şapkaya karşı değiliz reis. Mesele şapka meselesi değildir. Ve dahi şapka medeniyet demek de değildir. Medeniyet ilimdir, tekniktir, tecrübedir. Dinimizse buna büyük değer vermiştir. Mesele bir inancın bütünlüğünü koruma meselesidir.
Hoca, biz de Müslümanız. Frenkler almış başını gidiyor. Müslüman ülkelerin halini de görüyorsun. Bu millet nasıl kurtulacak bu izmihlalden?
Bu millet izmihlalden ancak dinine gerçek manada sarılmakla kurtulur reis bey. Allah'ı inkar ederek ilme ulaşamaz. İlmi inkar ederek de Allah'a ulaşamaz. Allah'ını ve ahlakını bilmeyen de ancak
İçerideki hoca efendileri şapka yüzünden süründüren şu kel reis var ya, bundan bir sene önce şapka giyiyor diye şu merdivenlerden bir gazeteci genci tekme tokat yuvarlamıştı.
yeryüzünde mevcut sefalet üzerine bakarsak cenabet eder. Kimse işin tarafında değil.
Hale bak.
Hoca, başındaki sarık da çaput, şu şapka da. Onu çıkarıp bunu giysen ne olur?
Reis bey, arkanızdaki bayrak da çaput, İngiliz bayrağı da çaput. Bunu çıkarıp onu assanız ne olur?
Buyurun.